Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videoyu 3 tane soruya cevap vermek için çekiyorum. Bugünlerde biliyorsunuz liselerde bölüm seçme zamanı olduğu için öğrencilerimizin de bir takım soruları oluyor. Hangi sorulara cevap vereceğiz? 1. Yabancı dil bölümünde hangi dersler okutuluyor? 2. Yabancı dilden sınava giren öğrencilerimiz hangi soruları çözüyorlar? Ve yabancı dil bölümünü seçersek hocam biz hangi mesleği seçeceğiz gibi pek çok soru öğrencilerimizden bize geliyor. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi yabancı dil bölümünde okuyanlar hangi dersleri görüyorlar? Biliyorsunuz 10. sınıfın birinci dönemin sonlarında bölüm seçimi yapılıyor. 11'de alanı seçmiş oluyorsunuz artık. 11. sınıfta eşit ağırlık, sayısal, dil, sözel bölümünde okuyan öğrencilerimizin öncelikle gördüğü ortak dersler var. Bu ortak derslerin dışında kendi alanınızla ilgili seçmeli dersler seçerek bölümünüzle ilgili dersleri almış oluyorsunuz. Mesela 4 saat İngilizce ortak bütün 11'lerde görülüyor. Bunun yanı sıra siz 10 saat seçmeli İngilizce seçerek ve yanına 2 saatte İngiliz Dili Edebiyatı seçerek 16 saate kadar İngilizce dersi görmüş oluyorsunuz. Peki bunun dışında hangi derslerimiz oluyor? Edebiyat dersimiz var 5 saat, tarih, coğrafya derslerimiz 2'şer saat, seçmeli olarak alabileceğiniz matematik dersi biliyorsunuz TYT'de matematik yapıyoruz yabancı dil okuyanlar. Almanca dersimiz, beden eğitimi, müzik, resim ve din kültürü derslerimiz de var bunun yanı sıra. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Alan seçerken lütfen ben başka bölümleri yapamıyorum, matematik yapamıyorum, o yüzden yabancı dil seçeceğim, orası kolay falan diye düşünmeyin. Çünkü her bölümün kendi içinde zorluğu var. İngilizce'de çok zamanınız, emek gerektiren, zaman harcamanız gereken ve gerçekten düzenli çalışmanız gereken bir alan. Zaten daha önceki videolarda bunu sizlere anlatmıştım. Ona göre bölüm seçin. Çünkü bazı öğrencilerimiz işte hocam ben matematik yapamıyorum, işte ben o yüzden yabancı dile geldim falan gibi şeyler söylüyorlar. Bölüm seçmek demek, meslek seçmek demek. Lütfen o yüzden sevdiğiniz mesleği, olmak istediğiniz mesleğe göre bölümünüzü seçiniz. Bunu da buradan söylemiş olayım. İkinci soru ise biz yabancı dil öğrencileri üniversite sınavında hangi tür soruları çözeceğiz? Şimdi biliyorsunuz YKS üniversite sınavının genel adı. Yüksek Öğretim Kurumları Sınavı. Aynı zamanda YKS ikiye ayrılıyor. TYT, AYT.
TYT temel yeterlilik sınavı, AYT alan yeterlilik sınavı. Biz yabancı dil öğrencilerinin çözeceği ise YDT yabancı dil testi arkadaşlar. Şimdi TYT'de biz hangi soruları çözeceğiz? 40 matematik sorusu, 40 Türkçe sorusu, 20 sözel, 20 fen sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Puan ağırlıkları ise burada gördüğünüz gibi hepsinin puan ağırlığı eşit. Sosyal 20 sosyal içerisinde 5 coğrafya, 5 tarih, 5 felsefe ve 5 dil sorusu var. 20 fen sorusu içerisinde de bakayım bir 7 fizik, 7 kimya ve 6 tane biyoloji sorusu var arkadaşlar. Test sınavının %40'ı alınıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim AYT'ye. Sayısal, sözel ve TM öğrencileri de AYT sınavına giriyor. Biz ise yabancı dil testi çözüyoruz. Yabancı dil testinde 80 tane İngilizce sorumuz var. 80 tane İngilizce sorumuzun puan ağırlığı ise 3 puan. Yani her bir soru 3 puan. Süre olarak da 120 dakika. TYT ise arkadaşlar 135 dakikada çözülüyor, tamam mı? YDT'nin %60'ı, TYT'nin %40'ı alınarak puanınız hesaplanıyor. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum ki sadece İngilizce çözmek yabancı dilde okuyan öğrencilerimiz için yeterli değil. Bunun yanı sıra TYT'den de iyi bir puan alasınız ki yüksek bir sıralama yapın. Şimdi şöyle oluyor, işte matematik iyi değilim hocam, fen iyi değilim hocam, işte ben onları çözmem, sadece Türkçeyi sözeli çözerim gibi düşünmeyin. İyi bir sıralama yapmak için inanın matematik sayısı fazla olduğu için, puan, getiri sayısı fazla olduğu için onu da yapmanız gerekiyor. Matematikten kaçış yok yani, onu söyleyebilirim. Şimdi diğer bir soru, bir de arkadaşlar TYT ve YDT 2 gün peş peşe olan sınavlar. Cumartesi günü TYT oluyorsunuz, pazar günü AYT ya da YDT sınavı olunuyor. Diğer bir soruda yabancı dilden hangi meslekleri seçebiliriz hocam diye. Şimdi önce mütercim tercümanlık ve çeviri bilimi dediğimiz bölümleri seçebilirsiniz. Bunlardan ne meslek yapacağım hocam derseniz onları biraz internetten araştırabilirsiniz. Çeviri bürolarında çalışabilirsiniz. Yine devlet kurumları da çevirmen alıyor KPSS sınavına girip de ya da free çevirmen olarak şirketlerde falan da çalışabilirsiniz. İngilizce öğretmenliği seçebilirsiniz. Yine devlet kurumlarında ve özel okullarda İngilizce öğretmenliği, anaokullarında İngilizce öğretmenliği yapabilirsiniz. İngiliz dili edebiyatı, dil bilimi seçebilirsiniz. Turizm rehberliği 4 yıllık fakültelerde, turizm otelcilik 4 yıllık fakülteleri seçebilirsiniz. Almanca, Fransızca bölümlerini seçebilirsiniz. Ancak Fransızca ile ya da diğer dillerde Japonca, işte Korece falan hep o dillerden de yabancı dilden girebiliyorsunuz ama bazı bölümler YDT sınavına bu dillerden girmiş olmayı gerektiriyor. Atıyorum Fransızca öğretmenliği seçeceksiniz A üniversitesinin. Kılavuzda diyor ki size YDT sınavına Fransızcadan girme şartı aranır diyor, tamam mı? Ama bütün bölümler için bu geçerli değil. Onu tercih yaparken göz önünde bulundurmanız gereken bir şey bu. Şimdi şöyle bir algı da var. İşte yabancı dilden işte hocam ha, ne meslek, çok meslek yok falan filan gibi düşünebilirsiniz ama arkadaşlar dil öğrenmek, dil bilmek apayrı bir dünya. Sadece dil öğrenmiyorsunuz. Aslında dünyayı ve birçok şeyi de öğreniyorsunuz. Lütfen bunu daha farklı bir boyutta düşünün ve seviyorsanız bu işi yapın ve seçin lütfen. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve kafanızdaki soruların da biraz cevabı olmuştur. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.